Selamünaleyküm arkadaşlar. ÇiftlikCİDE kurucusu olarak ben Muharrem Yılmazer. Size bu akşam hayvancılığa nasıl başladık, nasıl ilerledik, nasıl yaptık biraz bahsedeceğim. İstanbul'dan 2021 yılında koronavirüsünden çok sıkılarak, İstanbul'un kalabalıklığından, her şeyinden vazgeçerek Cide'ye, memleketimize yerleşmeye karar verdik. Tabii aklımızda bayağı hani soru işaretleri de vardı. Cide'ye gittiğimizde ne yapabiliriz, nasıl bir şey yapabiliriz? Yani meslek olarak, iş olarak tabii burası küçük bir yer. Öyle İstanbul gibi, büyük şehirler gibi iş olanağı da fazla olmadığı için aklımızda da soru işaretleri yok değildi hani. Tabii işte gelmeden önce tavukçuluk yapabilir miyiz? Tavuk çiftliği kurabilir miyiz? Yumurta satabilir miyiz? İşte kendi işimizi yapmak için aslında bir şeyler düşündük. Hiç şurada çalışalım, şöyle çalışalım düşünmedik. Ama aklımızda bir tavuk işletme vardı. Tabii evdeki hesap çarşıya uymuyor derler ya. Biz de geldik Cide'ye yerleştik. Tabii tavuk falan baktık bize göre değil. Ne yaptık? Komşumuzda büyükbaş hayvanlar vardı. Onlara özendik. İçimizde bir kıpırtı oluşmadı değil. Eşimle birbirimize sorduk. Yapabilir miyiz? Yapalım mı? O da ufak bir düve bir şey alalım. İşte evimizin ahırı da vardı hazır kurulu. Biz bir şey yapmadık. Hazır varken dedik ufaktan başlayalım. İşte komşumuzdan konuştuk. İşte abi böyle böyle bir şey yapmak istiyorum. Olur, neden olmasın, ben sana yardımcı olurum dedi. Ondan sonra konu konuşuldukça işte komşumuzun eşi ya siz dedi küçük düveyi ne yapacaksınız? İşte onu büyütmesi var, işte büyüyecek de inek olacak da falan sıkılırsınız dedi. Bir şey de öğrenemezsiniz. Haklıydı da. Biz de mantıklı dedik yani doğru söylüyor hani doğru söylüyor düve işine girmeyin dedi. Ama gebe bir inek alırsanız belki daha mantıklı olur sizin için dedi. Ve biz de dedik abla şimdi benim eşim sağmasını bilmez. Ben bakmasını bilmem. Ne yapacağız, ne edeceğiz derken ben sağmasını öğretirim dedi. Eşim de hayvan nasıl bakılır, nasıl götürülür, getirilir onu öğretir derken bize bir cesaret gelmedi değil. Ondan sonra derken öyle böyle eşimle karar verdik ve inek almaya bir karar verdik. Ve bizim inek alma serüvenimiz bu şekilde başladı. Daha sonraki videolarda sizlere ineği nerede bulduk, nasıl bulduk, nasıl aldık bunların hepsini anlatacağım. Tekrardan beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmanız dileğiyle herkese hayırlı akşamlar. Teşekkürler.